Hocam Musevilerin dini yılbaşı dolayısıyla 3 gün boyunca Müslümanların Mescid-i Aksa'ya girmeleri yasaklandı. Kapıları Müslümanlara kapatılmasına karşı çıkan iki Filistinli Mescid-i Aksa'ya girmeye çalışmaları üzerine gözaltına alındılar. Aynı zamanda Kudüs Müftüsü'nün ve bazı Müslüman dini liderlerinin de Mescid-i Aksa'ya girişi yasaklandı.
Neden yasaklanıyor? Alakası ne onun?
Hocam bayram günlerinde iki taraftan da yasaklanıyor. Mesela Müslümanların bayram günlerinde Museviler.
Ha, bir şey kargaşa çıkmasın.
Evet, bir karışıklık çıkmasın.
Halbuki Müslümanlar çok şefkatli olsa Musevilere karşı bütün dünyada bu çok güzel bir etki meydana getirir. Müslümanlara karşı müthiş bir saygı meydana getirir. Ne gerek var? Ne gerek var? Değil mi? Sevecen kardeşçe davransalar ne kaybederler? Bir avuç dindar Musevi var. %30 falan, yani görülmemiş şekilde düşük dindar sayısı. Herkes Kudüs gibi zannediyor İsrail'i. Değil. Çok korkunç İsrail'in konumu. Dinsizlik çok yaygın. Ateizm, Darwinizm çok yaygın. Onun için orada ateizme, Darwinizme karşı yoğun bir gayret göstermesi gerekiyor Müslümanların. Musevilerin de gerçek dindar olması için gayret etmeleri gerekiyor. Yani onların canını yakarak, onlar tedirgin ederek bir yere varılmaz. Çok yanlış.